Altay'ı e, anons etmiştim burada. Ali Şahin'i anons etmiştim. Sonra Erzincan önceki dönem başkanımız Zeki Polat.
Evet. Ee, Sayın Divan, Sayın Hazirun, hepinizi şahsım ve Mardin-Şırnak Bölge Odası adına selamlıyorum, saygılarımı sunuyorum. Ee, yaşadığımız şu süreçte özellikle dijitalleşme süreci, son zamanlarda meslek mensuplarına gelen yazılar artık mesleğimizin bir değişim süreci yaşadığının açık bir kanıtı niteliğinde. Buna yönelik benden önceki konuşmacıların dile getirdiği meslek yasasının güncelleştirilmesi ve e, bir revize e, sürecinin başlatılmasında e, ben de e, fayda görüyorum. Bu yönde çalışmaların özellikle meslek örgütümüz tarafından gerçekleştirilmesi hepimizin ortak bir isteği olarak dile getirmektedir. E, bu anlamda önümüzdeki süreçte bir mevzuat ve iyileştirme, meslek mensuplarına yönelik daha e, e, verimli ve daha e, fayda veren çalışmaların sürdürülmesi gerektiğini düşünüyorum. E, tabii bu e, daha önceki arkadaşlarımız e, dile getirdiği için birçok sorunu, bunları tekrar etmeye gerek yok. Fazla zamanınızı da almak istemiyorum. Ancak e, ülkemizde hali hazırda süren bir e, barış, milli birlik ve demokrasi sürecinin varlığının hepimiz farkındayız. E, ve e, dün itibariyle Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız e, Sayın Numan Kurtulmuş Beyefendi e, X hesabında Kürtçe bir e, mesaj e, verdi. E, tabii bu bir e, barışın sürekliliğini, demokratik adımların atıldığının bir e, ispatı niteliğinde. Dolayısıyla Kürtçe'ye karşı e, bir e, antipati yaratmanın, e, ona karşı bir tepki göstermenin burada hiç kimseye bir faydası olmayacağını açık ve net e, bir şekilde dile getirelim. Kürtçe ülkemizin bir zenginliğidir. Ülkemizin kültürüne, uygarlığına katkı yapmış ve bundan sonra da katkı yapacak bir uygarlıktır. Lütfen bu konuyu farklı e, taraflara çekmeyelim. E, bu anlamda e, sizleri hepinizi canı gönülden saygıyla selamlıyorum. Bi dil û can ez heve hembêz dikim.
Evet, devam ediyoruz.